Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki bir oyuna karşınızdayım. Burada para verdiğiniz gibi ölüyor. Benim bin dokuz yüz seksen altı dolarım var oyunda. Şimdi bir tane kapıya gireceğiz. üç. Şuna girelim. iki. Aha girdi. Başlıyor. İnşallah bize gelir. Bizi severler. Ama sevmezlerse sıfır paramız kalır. Ha unuttum, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve artık formayı giymeyeceğim. İstemeyenler olabilir. Normal kıyafet alacağım. Robux alacağım bugün. Aa, kaderi seç. Vallahi ölmesin. Ölmesin. Ölmesin dedim ama ölsüne beş yüz dolar yatırdılar. Eyvah, yapacak bir şey yok. Ben para verdim. Ama bütün paramı da yatırmazdım yani. Of. Adamı kestiler. Ee, İnşallah beni <laughs> kesmezler. Uh. Ne var yorumlarda? Çok az yorum varmış. Normalde bir yüz tane olur. İnşallah ölmeyiz. Allah yakaladı. Eyvah. Allah. Ha bir de bilmeyenler için balon ballanlar. <coughs> Ölenler o ölürse e, şey onlar da olacak. Bize gelebilir. Eyvah. Bize gelmeyecek. Hızlı geçti. Gelme gelme kışt. <laughs> Lütfen öldürmeyin. Öldürme. Öldürme. Öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme. Öldürme hadi lütfen. Kendime para yatırdım. Ölmek istemiyorum. Kendime para yatırdım arkadaşlar ölmemek için. Ve ölmedim. Ne yapayım? Yoksa bütün param gidecekti.
Beserek. Seni illa da öldüreceğim. Beserek. Beserk miydi? Berserk. Berserk. Beserek diyelim ona. Beserek'i öldüreceğim. Bütün parasını bana yatırdı ya. Baksana. Beserek, ben sana bin dolar yatıracağım ve seni öldüreceğim. Beserek. Düşmanımsın artık. Öldüreceğim lan seni. Tabi bana abone değilsin. <laughs> Pisliklere bak ya. Beni öldürecekler. Bana gelebilir. Bu sefer Beserek beni öldürür. Ya. Aa, geçti. Tamam. Tatlı tatlı orada duruyor. Bunu yaşatmak için yirmi dolar <laughs> vereceğim. <gasps> Öldüre yirmi dolar verdim ben. O zaman yaşata elli dolar verdim. Beserek. Gene geldi. Arkadaşlar ben de yanlışlıkla verdiğim için ölmeye bayağı para verdim. Böyle dön dön dön. YouTube Live'da siz girmemişken ben bir B yani bir milyar oldum. bir milyar. Artık videolar daha çok gelecek. Eee, yakalandım. Like atın bu dönerken. Becerebileceğiniz mi? Bana gelmezse like atın. Bir de geliyormuş. Bana gelmezse like ve abone olun. Bana gelirse gene de olun. Ya da bana gelirse olmayın. Tamam. E, gelmedi işte. Ama sadece bu turluk için. Kurban. dört yüz dolar. Allah. Bütün paramı yatırdım lan.
Hayır. Ne? Ama ben seçmedim ki. Ya beserek. Sen var ya. Benim param kalmadı. <laughs> Neyse, oyunun tadını çıkaralım böyle. Bir dahaki kişiye yüz bir dolarımı da ölsüne yatıracağım. İnşallah da beserek çıkar. Yorumlara hangi oyunu istiyorsanız yazın. En fazla on dört dakika olsun. Yani mesela P U B G gibi yirmi dakikaya çıkmasın. Oynarım da yirmi dakika çekemiyorum. En fazla on beş on dört dakikaya kadar dönüyor. Hayır, bana gelme, gelme. Kendimi öldüre yüz altı dolar yatırmak istemiyorum. Bütün paramı yatıracağım. Yaşatmaya. Öldürmeye ya. Öldür gitsin. Öldür gitsin. Karma. yüz beş. yüz altı dolar karma. Ana, adam ölmedi. Yandık Allah, adam beni öldürür şimdi. on beş dolarım mı kaldı? Özür. Bu muydu? Hayır, bu değildi. Bu muydu? Hayır. Buna kim bağlamış? Vallahi benim param kalmadı. Bir de duymayan duysun şimdi. Ben bu videodan on dakika sonra YouTube Live'a gireceğim. İsteyen girsin, benimle buluşabilir YouTube Live'da. on dakika sonra YouTube Live'dayım.
Yani on dakikaya girin. Ben videoya başlayacağım. Videoda görünürsünüz. Yüzünüz değil. Karakteriniz. Herkes sizi görebilir. Bana gelmesin. Gelme. Aha, birine geldi. Ah, Beserek'e gelmedi. Beserek. Yorumlar no. Çizli. Ücretsiz. yirmi dolar ekle. Şimdi Beserek öldüre ekleyecek. Eyvah. Öldü. Yapacak bir şey yok. Öldürmemeye çalıştık. Kafası gitti. Yapacak bir şey yok. Ee, bekliyoruz böyle. Son bu turdan sonra da videoyu kapatıyorum. <clears throat> İnşallah bana gelir de öldürecekler mi beni, öldürmeyecekler mi bakayım. Beserek. Beserek'ten korkuyorum. Oh, gelmeyecek. Bir de dönüp dönüp yine geliyormuş. Ay. Geliyor gibi. Aman gelme aman. Öldürmüyorum dayı, yirmi dolarım. Minnettarlık. yirmi.
Ölecek. Çat. Üh. Görüşürüz. Bay bay. Bu ne ara öldü? Neyse, like atmayı ve unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on dakika. on dakika değil, yirmi dakika sonra yeni video. Bay bay.